Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Vatandaşların herhangi bir sorunla karşılaşmamaları için bayram öncesinde yapılan kontrol ve denetimler sıklaştırıldı.
Ben alayım ablacığım. Ben alayım. Sen müsaade et.
Bu süre içinde belediyenin ilgili birimleri bayram günlerinde de nöbetçi ekiplerle yirmi dört saat aralıksız hizmet verecek.
Şey, Turist kafilesi olduğu için Ha, onlar açık kalmayacak.
Vatandaşlar kurban satış yeri olarak belirlenmiş olan Yeni Kepsut yolunun on üçüncü kilometresindeki hayvan pazarı dışında herhangi bir yerde kurban satışı yapamayacak, satışlar yedi on dört Ekim tarihleri arasında yapılabilecek.
Ayrı gör abi. Ayrı gör. Bu sene tarımcılık geberdi, hayvancılık geberdi abi.
Vatandaşlar belediye tarafından belirlenen ve İl Kurban Hizmetleri Komisyonu'nca kesime izin verilen yerler dışında kesim yapamayacak. Toplam beş ayrı noktada yer alan ve üçer kişilik ekiplerle ücretsiz olarak kesim hizmeti verilecek olan yerler şunlar: Adnan Menderes Mahallesi Kapalı Pazar Yeri, Ali Hikmet Paşa Mahallesi Kapalı Pazar Yeri, Bahçelievler Mahallesi Kapalı Pazar Yeri, Gümüşçeşme Mahallesi Kapalı Pazar Yeri, Paşaalanı Mahallesi Kapalı Pazar Yeri. Bu arada belediye denetimli şehir içi halk otobüsleriyle Paşaköy ve terminal hatlarında çalışan halk otobüsleri bayramın birinci ve ikinci günleri olan on beş ve on altı Ekim tarihlerinde ücretsiz olarak yolcu taşıyacak. Buna ek olarak Başçeşme ve Çınarlıdere mezarlıklarına ziyarete gitmek isteyen vatandaşlar için de on dört Ekim Pazartesi gününden itibaren başlamak üzere bayram süresince toplu taşıma merkezinden Salih Tozan yanından saat dokuzdan on yediye kadar ücretsiz otobüs seferleri düzenlenecek. Hayvan pazarına ek otobüs seferleri ise sadece on bir Ekim Cuma gününden itibaren her saat başında T T M'den yapılacak. Balıkesir Fırıncılar ve Unlu Mamul İmalatçıları Odası'ndan verilen bilgiye göre ise odaya bağlı tüm işyerleri bayramın ilk günü kapalı olacak. Ancak bayramın ikinci ve üçüncü günü yedi, üçüncü günü de sekiz fırın nöbetçi olarak faaliyette bulunacak.